Böyle
Ve ikinci round.
Abinin benim o. Siz birazcık yakından diyorum. Hı, çakın. Birazcık daha yaklaşıyor. Bak. Tam yaklaştım. Ben de aslında oraya katılmıyorum da. Bu abinin arkasında. Ben size en çok yaklaştırarak yaklaştırıyorum kamerayı. Öyle normal kamera büyük. Daha çok oluyor. İlk küçük oluyor. Ondan bir anlamlı de sesi bu kadar alanında tamam abi. Sarı. Anne daha yakından diyorum çok kameradan. E işte. Burada bir tane daha kutu var. O ben dönmeden size dönüyorum. Hayır oluyor. Bir de şöyle olacak biraz tasarım. Barbie'li günler birincisi varmış.
Bunu mavi daha tepsi. Kırmızı bitirdi neredeyse. Hadi kırmızı bitir. Ne? Mavi onu paslayacak kırmızı valla. Kırmızı yeni neredeyse. Hop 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 hop. İkinci yarıda şimdi nereye çıkıyor? Orada şuradaki sen ne yapıyor diyorsunuz sorarken mavi mavi oturuyor nerede şu komşu. Hakim olsun. Burada saniye oyuncu zaten. İngilizce mavi de kırmızı da. Neyse ben size boş vermek istiyorum. Toptan da çok şey veriyor. Burası zaten vermiş zaten. Şişler de öyle değil. Ama sabaha kadar gidelim burası önce. Maalesef işte bundan sonra ben ne yapıyorum nokta
Cebinde yok mu lira ya?
yorumları çözüme göre.
Lira yok mu cebinde? Cebinde bir lira yok mu?
Ondan birazcık bunlar da lehime süreklerinden sonra koparıyorlar. Reisleri var, bu on saniye kadar sanırım öyle bir şeydi. Ben de masa basarım. Oynuyorum da mümkün değil. Olma süresinde on saniye. on saniye kalkması mümkün. En çok puan, puan da var bunlardan. Ben test patlattım birazcık da. Toparladım. Ve yine ondan sonra var işte. Ondan sonra şey işte. Test. Dün atlası vardı da ona da çektim. Benim ama benim onu böyle. Ben şişeden gücünü düştü, bir düştü. Maçta bir çekil sıkısında. Böyle
Ve evet, ilk maçımızın sonuna geldik. Bakalım kazanan kim olacak? Sporculara kemer takdimi için İstanbul Vali Yardımcısı Sayın Fahrettin Göncü'yü, Türkiye Muay Thai Federasyonu Başkanı Sayın Hasan Yıldız'ı, Yeşilay Cemiyeti Yönetim Kurulu Üyesi ve Yeşilay Spor Kulübü Başkan Yardımcısı Sayın Hasan Siret Albayrak'ı ringe davet ediyorum.
hakem ortada
Ve evet, sıra geldi kazanan sporcuyu açıklamaya. Hakemlerin, hakemlerin puanlamasıyla üç sıfırlık skorla kazanan Mavi Köşe Cihan Doğu.
kestim.